Adibo'yla araştırmaya çık, Adibo'yla unutulmaz bir yolculuk yap.
Küçülelim.
Kar nasıl oluşur? Ne kadar da güzel.
Aa, bak. Harika.
Bu harika.
<laughs> Çok güzel. Evet ama bu ne? Gökyüzünden düşüyor. Çok eğlenceli.
<laughs> Şuraya bak.
<laughs> Bu pamuk gibi.
<laughs>
Aa,
<laughs> O pamuk değil. Ona kar denir. Ve kar sıcakta erir.
Çok parlak. Nedenini bilmek isterdim.
Hayır, seni açgözlü şey. Karın tadı yoktur. O donmuş sudur. Gelin, sizi yeryüzüne götüreyim. Karın olduğu yere. Hem de çok kar.
yaşasın. Oho!
Harika bir gün geçireceğiz.
Hava güneşli ama kar erimiyor. Bunun nedenini açıklayabilir misin bana?
Yüksek dağların tepeleri öyle soğuktur ki kar buralarda erimez. Buna ölümsüz kar denir. Suyun buharlaşmasıyla oluşan bulutlar yükselirken soğuk havayla karşılaşır ve kar taneciklerine dönüşerek yeryüzüne düşer.
Kar tanelerine neden daha yakından bakmıyoruz?
Tamam ama dikkatli olun. Burada çok uzun kalamayız. Eğer gemi donacak olursa küçülemeyiz. Unutmayın çocuklar.
Kar tanesinin içine sıkışıp kalır mıyız diyorsun?
Buzi ve ben burada kalacağız. İkinizin yardıma ihtiyacı olabilir.
Çok uzun sürmez. Bizi merak etmeyin, olur mu?
Küçülelim. Vay canına. Bu çok güzel. Buzdan bir saray gibi görünüyor.
Bence daha çok bir orman gibi. Bak, dallara benziyorlar.
Aha. Ya da çiçekler.
Onlar kar kristalleri.
Ah.
Bir tek kar tanesini yapmak için onlardan binlerce gerekir.
Binlerce kristal. Cam gibi saydam.
Ve orman gibi birbirlerine geçmişler.
Ah, gözlerim.
Dikkat edin. Kristaller güneş ışığını yansıtır. Bu yüzden kar bu kadar ışıltılıdır. Gözlerinizi korumak için güneş gözlüğü takmanız gerekir.
3, 4, 5, 6 kenarlı.
Bu da altı kenarlı.
Ve bu da. Ama ikisi birbirine hiç benzemiyor.
Hepsinin altı kenarı vardır. Bu şekle altıgen denir.
Bizim gibi, bizim iki kolumuz, iki bacağımız var ama hepimiz farklı görünüyoruz. Örneğin ben senden daha uzunum.
Belki ama ben daha hızlıyım.
Aha, bunu göreceğiz.
<laughs>
<laughs>
Beni yakalayamazsın. <laughs> Neler oluyor?
Adibo, Adelia, beni duyuyor musunuz? Alo, alo, çocuklar neredesiniz? Buzi, onlarla bağlantımızı kaybettik. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Buzi? Buzi!
Bu hiç iyi değil. Sıkıştık.
Üstüne üstlük telsizim de zarar gördü.
Benimki de.
Umarım Robitok bizi bulabilir. Robitok, beni duyabiliyor musun? Robitok!
Aa, telsiz çalışmıyor. Gemi donacak ve Buzi de ortadan kayboldu. Bu bir felaket, felaket. Ah, ah. Algılayıcı pozitif. Adibo ve Adilya bunun altında. Ah, ayak izleri. Bunu ne yapabilir? Bu canavar. Ah, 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 ah.
Nefes alamıyorum. Buradan kurtulmalıyız.
Dayan. Eminim Robitok ve Buzi bizi arıyordur. Robitok!
Robitok! Bize yardım et.
Bize yardım et. Buzi!
Buzi!
Ah, ah, ah. İmdat canavar. Ah, Adibo.
Meraklanma Adilya. Robitok yakında bizi bulur.
Beni yakalayacak. Ah.
Ah, ah,
Ah. Buzi, ya sensin. Ha, çok akıllıca. Adibo ve Adilya gözden kayboldu. Sense şaklabanlık yapıyorsun. Gemiye geri git. Ah, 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 ah. Buzi beni yakala. Ah, ah, ah. Oh.
ah, o da neydi?
Yardım edin.
Bu Adilya.
Buradayız.
Buzi, gemiye git ve küçülmek için hazırlan. Kardan kurtulacağız.
Bak, karlar eriyor.
Sence bunu güneş mi yapıyor Adibo?
Buzi, hadi.
Ah,
Sizi gördüğüme çok sevindim.
şükürler olsun buradasınız.
Şükürler olsun buradasınız.
Donuyor. Gitmemiz gerek. Gemide sıcaklık iyice düştü çocuklar. Küçük kar kristalleri masmavi parıldıyor. Tuzağa düşen kahramanlarımız şimdi uyuyor. Peki Adibo, söyle bakalım kar nedir?
Suyun küçük buz kristallerine dönüşmesidir.
Ama sadece yeterince soğuk olduğunda.
0 derecede hatırlaması kolay. Görüşürüz.
Görüşürüz.